Bugünkü konuşulan e, tüm konular e, bir şekilde e, rapor halinde birkaç gün sonra inşallah bizim bir, bir ekibimiz tarafından hazırlanıp e, ihtiyaçlar şeklinde paylaşılacak. Sektörle bir kere bunu paylaşacağız. Niyetimiz yirminci yıl, yani TÜBİDER'in yirminci yılı vesilesiyle bir şekilde sektöre bir belge bırakmak. Yani arkamızda bir belge bırakarak bunu sürdürmek istiyoruz ve oradan da bir çıkış yolları üretmek istiyoruz. Bir tanesi bu. İkincisi, sektör çok temel olarak değişiyor. Yani temelde bilişim sektörü bildiğiniz gibi zaten çok hızlı bir dönüşümün içinde. Yani ürün, ürünleri de çok hızlı değişiyor. E bu arada kanal da değişiyor. Yani kanal eskiden bayi, distribütör dediğiniz olayın içinde şu anda işte büyük zincir mağazalar ya da işte e, e-ticaret platformları, bunun içinde Türkiye'deki ve yabancı global markalar. Dolayısıyla oyunun şekli de değişiyor. Aslında bu değişimi konuşmak istiyoruz. Vurgulamak istediğim e, en önemli konulardan bir tanesi de e, dijital dönüşüm. Yani Türkiye'de, Türkiye'nin dijital dönüşümünden bahsediyorum. Türkiye'de çünkü dijital dönüşümü en önemli konu şu anda KOBİ'ler. KOBİ'lerdeki dijital dönüşüm olmadan biz Türkiye'deki bilişim sektörünün büyütmemiz, bu pastanın büyümesini sağlamamız, bunun ülkenin diğer alanlarını, yani çünkü bilişim sektörü sadece bilişim sektöründe kullanılan ürünler içermiyor. Siz bugün hangi sektörle ne iş yapıyorsanız, gıda, tarım, tekstil, ayakkabı, araba, ne istiyorsanız bunların hepsinde bilgi teknoloji kullanmanız gerekiyor. Zaten işin püf noktası burası. Dolayısıyla eğer siz ne kadar çok bilgi sistemlerini, bilgi teknolojilerinin doğru ürünler olmak kaydıyla, yani bu şu demek değil, yani çok kullanılmış, çok para harcadığından bahsetmiyorum. Doğru ürünü doğru yerde, doğru zamanda kullanmak, iyi bir analitik analiz yapmak kaydıyla ben Türkiye'nin bütün çehresinin değişeceğini düşünüyorum. Maalesef bugün fotoğrafımız çok iyi değil genel global markette. Onu değiştirmenin temel yolu bilgi teknolojilerini bilinçli olarak daha iyi kullanmaktan geçiyor. Bu konunun hem Türkiye üzerinden hem de bu sektörde faaliyet yapan, bilgi teknoloji konusunda faaliyet yapan işte bayi, distribütörler açık konuların, yani hepimizin kendimizi değiştirmemiz gerekiyor. Bununla ilgili eğitimler, seminerler, toplantılarla, yani işin katma değerini işin içine katmamız gerekiyor.